Bugün artık son günü Yusuf'un ve tatlı bir veda olacak bizim için.
Ortam gördük yani en azından.
Ortam gördük. Ne gibi sosyallikler var hayatında, onlara bakalım.
Ya ilk başta geldiğimde telefon falan çekmiyordu.
<laughs>
Herhalde dedim kaybolacağım kesin falan böyle bir ama sonra yolu bulunca devamı geliyor gerçekten.
Evet. <laughs> Ömer bayağı eğlenceli buldu Yusuf'u. Bayağı espri öğrenmiş, bayağı hani konuşabiliyor, kendini ifade edebiliyor.
Gelip kendinizi daha çok geliştirebilirsiniz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var. Kendisini bir önceki videodan muhtemelen hatırlıyorsunuzdur. Brighton'da geçirdiği maceradan biraz bahsetmiştim bize. Bugün artık son günü Yusuf'un ve tatlı bir veda olacak bizim için. Çünkü geleceğe dönük güzel planları olduğunu öğrendim. Evet Yusuf, neler neler oldu?
Evet, buraya gel.
6 ay oldu, son gün bugün.
Bu üçüncü görüşmemiz değil mi?
Neler hissediyorsun?
Evet.
Evet, üçüncü görüşümüz. Neler hissediyorsun?
Ben ya buraya gelmeden önce bayağı asosyaldim. Biraz sosyalleştim, biraz açıldım gerçi. Katkı sağladı. Ben çok şeyler öğrendiğimi düşünüyorum tabii ki. Ben hiç fena değil benim için. Ortam gördük yani en azından.
Ortam <laughs> gördük. Peki, ortam gördük. Okul nasıldı, eğitim nasıldı? Asosyallikten çıktım diyorsun. Ne gibi sosyallikler <laughs> var hayatında?
Ya bir kere hiçbir şeye vakit ayıramadım aslında.
Onlara bakalım.
O biraz sorun oldu benim için. Ama gerçekten çok eğlenceli ortamlar. Ayrıca insanlar çok canlı, sohbet edebileceğin, tanışabileceğin yeni kişiler oldu yani.
İnsanlar.
Gerçekten çok keyif aldığımı düşünüyorum. Bayıldım.
Biliyorsunuz YouTube'a her gün video hazırlıyoruz ve videolarımızın konularını sizin yorumlara sorduğunuz sorulardan belirliyoruz. Bunun için merak ettiklerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Yurt dışına ışınlanmak için ise aşağıda bıraktığımız linke tıklayıp yurt dışına ışınlanabilirsiniz.